Arkadaşlar, ben Mardin'in Taş Ustası. Tarihi eser nasıl kaybolur adlı videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, şu an ben Kağıthane Nüfus Müdürlüğü'nün oradayım. Burası eski Osmanlı'nın eski yerleşkelerinden memurların çalıştığı bir mekan burası. Bir konağı mı bilmiyorum, emin değilim ama buranın restore edilmesi lazım. Bakın, çatı kısımları yavaş yavaş yok olmaya başlıyor. Buranın eski kalıntıları yok olmaya başlıyor. Yani eskidikçe bina hava şartlarından dolayı yok olmaya başlıyor. Burası neresiydi Ozan?
Kağıthane Merkez.
Kağıthane Merkezi'nde ne olarak geçiyordu?
Müdürlüğün hemen arkasında. Eski Osmanlı yerleşkesi. Karakol olabilir, saray parçası da olabilir.
Karakol da olabilir, saray kalıntıları da olabilir.
Osmanlı
Ama saraya pek benzemiyor Ozan.
Yani Osmanlı şey yerleşkesi.
Baksana şuralar sanki Olabilir.
Ya da mektep gibi de olabilir. Şurada var ya, baksana, bir de şurada parça var.
Mektep de olabilir. Evet, şurada da var parçalar.
Hızlıca oraya çıkıp çeksene bir.
Şurayım gördüm gördüm, zoom yapmışlar.
Merdivenden Ha, tamam.
Baksana ne güzel gösteriyor. Şurası işte.
Kağıthane bakayım.
Aynen, kalıntılar var. Kalıntılar var da ben şunu çözemedim ama Ozan, ne oluyor burası acaba? Biraz içine gireyim. Buranın restore edilmesi lazım. Bakın hemen çeşme de var burada. Çeşmeyi de göstereyim. Yetişirse abi, bir dakika otobüs gelsin bir. Bakın şu kapıyı doldurmuşlar zamanında. Ya zaten bu Horasan harcı. Üstündeki hep Horasan harcı. Tamam, geliyorum. Buranın acil müdahale edilmesi lazım. Restorasyon görmesi gerekiyor buranın. Çok acil bir şekilde. Bakın bu şekilde. Dökülüyor. Acil restorasyon görmesi lazım buranın. Çünkü burada da duvar geçiyordu muhtemelen. Fakat kendi izlerini kaybediyor. Kendi izleri kayboluyor. Olduğu orijinal izler kayboluyor. Bakın burada çivi varmış. Kendi orijinal çivisi. Böyle bir yerdeyim. Bakın kemerler yok oluyor. Binanın kendi duvarları yamulmaya başlıyor sağa sola yavaşça. Bunun acilen müdahale görmesi lazım. Ben buradan da zor geçiyorum. Şu an her yer orman gibi olmuş. Benim boyumu aşmış durumda. Nasıl ilerleyeceğim bilemiyorum şu an gerçekten. Bakın burada da aynı şekilde boğulmuş vaziyette. Yağmur da geldi biraz ufaktan. Bakın şöyle bir mekan. Geliyorum. Bakın şöyle bir yer işte. Buranın acil restorasyon görmesi lazım. Buradan yetkili sorumlu Kurumlara sesleniyoruz. Tarihin kaybolmaması adına buranın acil restorasyon görmesi gerekiyor. Tarihimizi biz yaşatmazsak kimse sahip çıkmaz tarihe. O yüzden demek istediğim o ki buranın acilen restorasyon görmesi gerekiyor. Bakın duvar zor ayakta duruyor. Yani buradan kafama bir şey düşerse hiç şaşırmam. Buraya zaten burayı korumaya da almamışlar. Hep çoluk çocuk çıkıyor buraya. Buraya çoluk çocuk çıktığı için duvarlar hep yıkılıyor. Bakın mesela ben buraya geldim akşam akşam. Ama eğer ben bu kalasın üstesinden geçersem bu kırılırsa içerideki çukura düşebilirim. Burada çok büyük bir çukur var. Yine de geçeceğim. Kalas zıplayayım. Kalas sağlam bir şeye benziyor. Evet. Kırılmadı. Şanslıyım, kırılmadı. Çok büyük kötü bir göçük var burada. Burada bir baca var. Burayı kullanmışlar zamanında. Onun dışında burası kullanılmış yani yakın dönemde. Bakın zaten sıva falan da var burada. Sıvalar da var, tuğlalar da var. Buranın Horasan harçları orijinal ama Horasan harçları.